Dostlar, ibofesyonel fitness kanalına hepiniz <laughs> kim çok seksiyim lan. God damn man, I'm fucking sexy. Dostlar, ibofesyonel fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak aka İbofesör aka dünyanın en seksi adamı. Bu konu tartışmaya açık değil. Bu video aslında listemde olmayan bir videoydu. Bu videoyu çekmeyi planlamıyordum. Sadece dün gece 3 saatlerinde, gece geç saatlerde manitalarla kardiyo yaparken, larla, ama fucking pimp, kardiyo yaparken arada dediler ki işte İbofesör çok yorulduk, çok terledik, biraz dinlenelim. O dinlenme esnasında ben de bir telefonu aldım, Instagram'a bir göz atayım dedim. DM'lere bir baktım, bir tane mesaj gelmiş bir bromdan. Brom diyor ki İbofesör, senin bundan bir buçuk ay önce falan bir videonu izledim. Bu videoda şunu söylüyordun: erkekler için %10, %15 yağ oranları, kadınlar için %20, %25 yağ oranları çekicilik, görüntü açısından çekicilik için en ideal yağ oranları olacak. Ben de aslında şişman bir çocuğum, %30 civarlarında bir yağ oranına sahibim. Amacım %10, %15 yağ oranlarında düşmek. Bugüne kadar 500 kere diyet yapmayı denedim. Kilo verdiğim zamanlar da oldu. Haftada 7-8 kilo verdiğim zamanlar da oldu böyle. Yağ oranımı bayağı düşürdüğüm zamanlar da oldu. Ama İbofesör bir iki hafta sonra ne oluyor bilmiyorum. Vücudum beni bir şekilde markaja sıkıştırıyor. Hiçbir yere kaçamıyorum. Bir lokma şundan alıyorum, bir lokma tatlıdan alıyorum, bir lokma cipsten alıyorum derken 2 hafta sonra verdiğim kiloların hepsini geri almış oluyorum. Yani verdiğim o kadar çaba boşa gitmiş oluyor. Zaman kayboluyor. Bunu 50 kere yaşadım, 150 kere yaşadım. Brom öncelikle üzülme, bunu zaten bütün insanlar 50 kere, 150 kere yaşıyor. Deneyip deneyip kilo verip verip geri alıyorlar. Peki neden İbofesör, bana bir çözüm yolu sunamaz mısın? Bak çıldırmaya başladım. Her seferinde verip verip alıyorum, verip verip alıyorum. Zaman kaybediyorum. Kiloyu veriyorum, bu konuda sıkıntım yok. Kilo vermekte master'ım. Bir haftada 8-10 kilo vermişliğim bile var. Ama verdiğim kiloyu tutamıyorum ya. 2 hafta sonra geri alıyorum, yiyorum, yiyorum, geri alıyorum. Kendimi nasıl tutacağım? Bu kiloyu nasıl vereceğim deyip bana bir DM yollamış. Tabii ki ben bu DM'yi okurken ne oluyor? Benim yanımda manitalar da DM'ye göz atıyorlar. Birden hepsi tek bir ağızdan kahkaha atmaya başladılar. Ulan dedim ne oluyor? DM'ye mi gülüyorlar? Başka bir şey mi var? Döndüm böyle, ne oluyor? Neye gülüyorsunuz dedim. Bende de bir gülümseme var böyle. Mesaja gülüyorlarmış, tamam mı? Dedim hafiften kaşları çattım böyle, broma nasıl gülüyorlar falan. Dedim ne oldu, niye gülüyorsunuz? Senin gibi seksi olacakmış deyip tekrardan gülmeye başladılar. Bana bir sinir gelmeye başladı. Daha fazla kaşımı çattım. E yani ne var dedim. Böyle biraz daha sert söyledim, tamam mı bunu? Hafiften böyle bir yumuşak bir şekle geldiler böyle. Kendilerini bir toparladılar. İbofesör sinirlendi falan oldu böyle. Ya İbofesör bir şey değil, senin gibi seksi olacağını söylemiş de sen dünyanın en seksi adamı olduğu için senin gibi olması imkansız, biz de ona gülüyoruz falan yaptı böyle. Bir daha gülerseniz dedim, tamam mı? Bu noktayı iyi dinleyin. Bir daha gülerseniz benim buralarıma herhangi bir konuda sizle kardiyo yapmayı bırakırım. Eve bir tane koşu bandı alırım. Bundan sonra bir daha sizle kardiyo yapmam dedim, tamam mı? Ama söylemez olaydım. Hepsi tek bir ağızdan ağlamaya başladılar bu sefer. Tabii ki benim yufka gönlümü biliyorsunuz. Bir şekilde gönüllerini almam lazımdı. Ne yaptım? Normalde bir saat kardiyo yapacaktık. 2 saate çıkardım. Biraz daha yordum, terlettim bu manitaları. Ondan sonra gönüllerini almış oldum. Hepsi mutluydu zaten sonunda. Neyse oğlum, Beni niye durdurmuyorsun? Sabahtan beri manitalardan falan bahsediyorum. Konumuz neydi? Konumuza geri dönün. Bak bu konularda görev sizin. Arada böyle ipi koparıp farklı konulara geçersen beni durdurmanız gerekiyor. Çünkü bilgi dağarcığım çok yüksek, çok zeki olduğum için, dahi olduğum için farklı konulara sapabiliyorum. Bu sizin göreviniz. Bundan sonra saptığım zaman beni uyarın, tamam mı? Neyse konumuza geçelim. Olay neydi? İbofesör ben çok hızlı kilo verebiliyorum. Kilo verme konusunda master'ım. Bir haftada 8-10 kilo verdiğim bile oldu. Ama bir türlü bu verdiğim kiloları tutamıyorum yani. Zamanla diyeti bozuyorum. Bu sorunumu nasıl çözeriz? Brom, öncelikle sorunun ne olduğunu tekrardan belirlememiz gerekiyor. Çünkü sen sorununu yanlış belirlemişsin. Senin sorunun kiloyu tutamamak değil, diyeti bozmak değil. Yaptığın diyet. Aslında kilo vermek senin sorunun. Kiloyu tutamamak değil. Kilo vermek olayında sorunun ne biliyor musun? Anahtar kelime. Bu kelimeyi kafana kaydet. Hız. Hız bu videonun ana kelimesi, ana maddesi. Hız olayı senin tek sorunun bro. Bak bu olayı sana bir analoji üzerinden anlatacağım. Çok daha mantıklı olacak, çok daha anlaşılır ve keyifli olacak. İyi dinle. Bu deyimi bir yerden duymuşsundur. Eminim bugüne kadar bir yerden kulağına ilişmiştir yani. Bir kurbağayı kaynar suyun içerisine atarsan hemen zıplayıp kaçar. Ama soğuk suyun içerisine koyup kaynatmaya başlarsan kaynayana kadar, haşlanana kadar, ölene kadar suyun içerisinden dışarıya zıplamaz. Bu deyimden yapacağımız çıkarım şu dostlar. Siz bir şeye ani, büyük ve yıkıcı bir etki uygularsanız o şey de size ani, büyük ve yıkıcı bir tepki verir. Aynı şekilde siz bir şeye zaman içerisinde küçük küçük, yavaş yavaş etkiler uygularsanız o şey size yine küçük küçük yavaş yavaş tepkiler gösterecek. Fakat bu tepkiler baştaki gibi yıkıcı tepkiler olmayacak. Tolere edilebilir, kontrol edilebilir tepkiler olacak dostlar. Ve şöyle güzel bir yan var. Siz uzun bir süre boyunca küçük küçük etkiler uygulayarak aslında totalde çok büyük bir etki uygulamış olacaksınız. Ama totalde çok büyük bir tepki almış olmayacaksınız. Çünkü küçük küçük uyguladığınız için etkileri, tepkileriniz küçük küçük tolere edilebilir tepkiler olacak. Uzun bir vadede çok büyük bir etki uygulasanız da tepkiler tam istediğiniz tepkiler olacak. Yani kontrol edeceğiniz tepkiler olacak ve istediğiniz etkiyi almış olacaksınız. Bir örnekle açıklayayım, çok daha iyi anlayacaksınız. Siz bir heykeltıraşsınız, tamam mı? Önünüzde bir kil tablet var. Bu kil tabletten sanat eseri yapmak istiyorsunuz, yontmak istiyorsunuz. Siz aldınız elinize balyozu, tamam mı? Kocaman bir balyoz. Çok ani bir darbeyle, büyük bir darbeyle, yıkıcı bir darbeyle boom, kil tablete geçirdiniz. Kil tablet ne yaptı? Paramparça oldu. Yani size ani bir tepki, büyük bir yıkıcı bir tepki göstermiş oldu. Etkiye tepki. Ne oldu yani, elimizde ne var şimdi? Paramparça bir kil tablet var. Sanat eseri falan yok ortada. İstediğimiz verimi alamadık. Ama şunu yapsaydınız, balyoz yerine, hayvan gibi bir darbe yerine elinizde küçük bir çekiç, küçük sivri bir demir parçası ile istediğiniz yerden yavaş yavaş yıkmaya başlasaydınız, uzun bir süre boyunca balyoz gibi hayvan gibi bir darbe vurarak değil de Küçük küçük darbeler vurarak istediğiniz verimi alsaydınız, her darbenizde istediğiniz bölgede yıkım yaratsaydınız, istediğiniz gibi bir yıkım yaratsaydınız, totalde uzun bir süre boyunca yavaş yavaş gittiğiniz için çok büyük bir parçalanma yaratacaktınız kil tablet üzerinde. Çünkü her yerine vuracaksınız, her yerinde parçalayacaksınız ama her zaman istediğiniz bölgeden parçalayacaksınız, istediğiniz gibi parçalayacaksınız. Totalde ne oldu? Kil tabletin çok büyük bir parçasını siz de küçük küçük parçalayacaksınız. Büyük bir etki yaratacak, büyük bir tepki yaratacak. Kil tablette parçalanma oluşturacak. Ama olay ne? İstediğiniz yerden gittiği için her seferinde uzun bir vadede istediğiniz verimi almış olacaksınız. Sanat eserini çıkarmış olacaksınız. Bunu diyete şöyle uyarlayacağız. Diyet sisteminde kil tablet bizim vücudumuzu simgeliyor. Vuracağımız alet ise bizim diyet sistemimizin kalorik defisitini belirliyor. Kalorik defisit ne? Günlük bir kalori ihtiyacımız vardır bizim, tamam mı? 100 kilodayız. 100 kilogramda vücut formumuzu koruyabilmek için günde 3000 kalori alıyoruz. Örneğin 3000 kaloriden ne kadar aşağıya inerseniz bu sizin defisitiniz oluyor. Yani ben normalde 3000 kalori alıyordum. Şimdi düşürdüm, 2500 kalori alıyorum. Ne oldu? 500 kalorilik bir fark var. Bir düşüş yapmışım. Bu düşüş benim defisitim anlamına geliyor. Bu defisit, bu düşüş ne kadar yüksek olursa sizin vuracağınız balyoz, vuracağınız aletin darbesi o kadar yüksek olacak. Siz 3000 kaloriden birden 2000 kalori düşüş yaparsanız, 1000 kalori ile beslenmeye başlarsanız vücudunuza balyozla vuruyorsunuz demek oluyor. Ama siz 3000 kalori tüketirken 2700'e, 2500'e, 2600'e indiyseniz, yani 300, 400, 500 kalori defisit yaptıysanız balyozdan ziyade biraz daha çekiçle vuracaksınız vücudunuza. Kil tableti istediğiniz gibi yontabileceksiniz. Bu darbelerin sonucunda ortaya ne çıkacak? Gelin bir de bu konuya değinelim. Siz vücudunuza balyoz gibi bir diyetle vurursanız, yani kalorik defisitiniz 1000 kalori, 1500, 2000 kalori olursa vücudunuz ani, yıkıcı, büyük bir tepki verecek. Bu tepkilerden 3 tane ana tepkiyi sizlere anlatmak istiyorum. İlk tepki dostlar, böyle bir diyet uyguladığınız zaman, kalorik defisiti çok yüksek tuttuğunuz zaman vücudunuz ilk olarak bu tepkiyi verecek. En başta bu tepkiyi verecek. Ne yapacak? Grelin hormonunu zirveye çakacak. Grelin hormonu ne? Açlık hormonu. Siz daha ilk gün, ilk diyete başladığınız gün 2000 kalori, 1000 kalori, 1500 kalori defisit yaptığınız zaman vücudunuz açlık hormonunu tavana çakacak. Ortalıkta Tazmanya canavarı gibi gezmeye başlayacaksınız. Ha diyorsanız ki profesör sıkıntı yok, ben açlığa dayanabilirim, motivasyonum çok yüksek, her türlü ben devam edebilirim, açlığın hiçbir sıkıntısı yok benim için. O zaman ikinci etki sizi mahvetmeye yetecek bir etki olacak. Bu etki motivasyon düşüşü, mutluluk düşüşü, stres artışı dostlar. Hormonlarınızla oynayacak açlık seviyesi. Kortizol hormonu yükselecek, stres hormonu yükselecek, serotonin, dopamin düşecek, mutluluk hormonları düşecek, testosteron seviyesi azalmaya başlayacak ve motivasyonunuz, hayat, yaşama enerjiniz düşmeye başlayacak. En başta diyetin başlarında böyle 3 tane Big Mac gömdükten sonra motivasyonunuz yüksekti tabii. Hayvan gibi yemişsiniz. Bütün glikojen depoları dolu, göbeğiniz dolu, hayvan gibi yemişsiniz. O fark etmez bana, ben bir sene diyet yaparım, hiçbir şey yemeyeceğim bir hafta boyunca falan. Motivasyon yüksek. Ama 2 hafta sonra glikojen depoları boşken, mide boşken, yorgunken o motivasyon gelmeyecek işte.
O zaman sıkıntı yaşamaya başlayacaksınız. O zaman baştaki gibi o ben bir hafta hiçbir şey yemeyeceğim değil. Ulan bir tepsi baklava getirin hepsini yiyeceğim gibi triplere girmeye başlayacaksınız. Diyeti sürdürmek zor olacak. Sonra diyeceksin ki bu böyle gitmez. Ben böyle yaşayamam. Biraz daha böyle hayatımı yaşamam lazım. 10 kilo verdim zaten. Bu 10 kiloyu vermişken burada biraz bekleyeyim. Kiloları geri almayayım. Biraz yemek yemeye başlayayım. Sonra tekrardan devam eder. 10 kilodan daha fazla vermeye başlarım diyeceksiniz. Ama yok. O iş öyle olmaz. 1000 kalorilik, 1500 kalorilik, 2000 kalorilik defisitler sizin metabolizmayı 2 hafta sonra gece kardiyosuna çıkaracak. Metabolizmanız dibe vuracak, yani gün içerisinde yaktığınız kalori miktarı aşağıya düşecek. Gün içerisinde yaktığınız kalori miktarı aşağıya düşerse siz diyete ara verip daha fazla yemeye başlarsanız yaktığınız çok azaldığı için ve aldığınız tekrardan yükseldiği için daha az yeseniz bile çok kilo alacaksınız. Yani en başta 3000 kalori yiyordunuz. 2 hafta boyunca 1000 kaloriye düştünüz. 2 hafta sonra metabolizmayı dibe vurdunuz. Sonra dediniz ki bu böyle gitmez. Ben bunu 1000 kaloriden 2000 kaloriye çekeyim. Yani baştaki kadar çok yemeyeyim ama yine de 2000 kaloriye çekeyim. Biraz daha rahatlayayım diyeceksiniz. Ama metabolizmanız dibe vurduğu için 3000 kaloride aldığınız kiloyu aynı hızda tekrardan alacaksınız dostlar. İşte senin yaşadığın problem bu bro. Senin yaptığın kalorik defisit, kilo verme hızın senin aslında en büyük problemin. Kiloyu tutamamak değil. Kiloyu verme hızın zaten kiloyu tutamamanı sağlıyor, anladın mı? Kiloyu vermeyi yavaşlatırsan vücut buna yavaş yavaş adapte olacak. Çok sert yıkıcı bir tepki vermeyecek. Adapte olduğun için kiloyu yavaş yavaş düşüreceksin. Kalori defisiti yavaş yavaş yapacaksın ve totalde sert bir darbe vurmuş olsan da vücut tarafından sert bir tepki almamış olacaksın. Yani başta 3000 kalori tüketiyordun. 2700'e düşür, 2800'e düşür. 200 kalorilik küçük bir defisit oluştur, tamam mı? Bir hafta iki hafta böyle devam et. Kilo vermen zaten belli bir yerden sonra duracak. Çünkü küçük bir kalori defisiti yapmışsın ya. Yavaş yavaş kilo vereceksin. Bir iki hafta sonra, 3 hafta sonra kilo vermen duracak. İşte 3 hafta sonra bir 200 kalori daha düşür. Anladın mı? Bir yerden sonra tekrardan duracak. Bir 200 kalori daha düşür. Yavaş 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 git. Böyle gidersen vücut metabolizmayı kötü etkilemeyecek. Yani metabolizmayı yavaşlatmayacak. Kendini yaşam fonksiyonları moduna almayacak. Sen birden 1000 kalori, 1500, 2000 kalori düşüş yaparsan vücut diyecek ki kuraklık zamanlarındayız. Ölme riskimiz yüksek. Ne yapalım? Metabolizmayı dibe çekelim ki daha az yakalım. Daha az yakalım ki daha fazla yaşayalım. Kilo vermeyelim. Depolarımızı kaybetmeyelim. Bu durumda da kilo vermen yavaşlayacak. Tekrardan yemeye başladığın zaman vücut diyecek ki kuraklıktan hafiften çıktık gibi olabildiğince yağ depolayalım. Depoyu arttıralım ki tekrardan kuraklığa girersek önlem almış olalım. Vücuda bunu yaşatmamamız lazım. Vücut hiçbir zaman kuraklıkta olduğunu hissetmemesi lazım. Yaşamsal fonksiyonları aktif etmemesi lazım. Metabolizmayı düşürmemesi lazım. Baştaki kurbağa olayına geldiğimiz zaman soğuk suya koyup yavaş yavaş kaynattığınız zaman öldüğünü hissetmiyor. Anladınız mı? Vücutta da aynı şekilde yavaş yavaş kalorik defisit yaptığınız zaman uzun vadede çok büyük bir defisit olmasına rağmen yavaş yavaş adapte olduğu için ani bir tepki vermeyecek. Yani kendini kuraklıkta hissetmeyecek.
Vücut buna yavaş yavaş adapte olacak. Metabolizma düşmeyecek. O yüzden küçük bir defisit oluşturmanıza rağmen metabolizmanız sabit olduğu için, yüksek olduğu için kilo vermeye devam edeceksiniz. Bu şekilde dostlar yavaş yavaş kaloriyi düşürerek uzun vadede %10, %15 yağ oranlarına geleceksiniz. Vücut adapte olduğu için, sert tepkiler vermediği için bu yağ oranınızı uzun bir süre koruyabileceksiniz. Ömrünüzün sonuna kadar koruyabileceksiniz. Sert tepkiler almadığınız için, vücut grelini tavana çakmadığı için, metabolizmayı dibe çöktürmediği için, modunuzu kaybetmediğiniz için, mutluluk hormonunuz yerle bir olmadığı için sürdürülebilir bir diyet stili olacak. Yalnız burada çok önemli bir nottan bahsedeceğim. Çok önemli bir uyarı yapacağım. Burayı iyi dinleyin dostlar. Sizlere dedim ki yavaş yavaş kaloriyi yavaş yavaş indirirseniz vücut sert bir tepki vermeyecek, adapte olacak. Uzun bir süre içerisinde %10, %15 yağ oranlarına ineceksiniz ve bu yağ oranını hayatınız boyunca koruyabileceksiniz. Sürdürülebilir bir yağ oranı olacak, kilo verme süreci olacak. Yalnız siz derseniz ki yok ben %10'dan aşağıya ineceğim, %8 yağ oranlarına, %5 yağ oranlarına ineceğim. İşte o zaman ister istemez çok küçük kalori defisitler yapsanız bile, yavaş yavaş gitseniz bile, isterseniz böyle 50 kalori 50 kalori düşseniz bile vücut o yağ oranında yaşamsal fonksiyonlara dönecek ve metabolizmayı bum dibe çekecek. Neden İbofesör yavaş yavaş inmiyor muyuz? Evet, yavaş yavaş iniyorsunuz, bu güzel bir nokta ama bulunduğunuz yağ oranı vücudun yaşamsal fonksiyonlarını maksimum optimum seviyede sürdürebilmesi için kötü bir yağ oranı. Enerji depolarınız çok düşük olacak %8 yağ oranlarında, %7 yağ oranlarında. Vücut ne kadar böyle küçük düşüyor olsanız bile kendini kurak döneme hazırlıyor olması lazım. Metabolizmayı aşağıya çekiyor olması lazım ve çekecek de dostlar. %8 yağ oranlarında, %7 yağ oranlarında inerseniz vücut metabolizmanız boom dip yapacak. Halsizlik gelecek, yorgunluk gelecek, mod düşüşü gelecek, mutluluk düşecek, stres artacak, istemediğiniz birçok şey ortaya çıkacak dostlar. Bu konuyu da aklınızda bulundurun dostlar. Çok aşağıya düşmeye çalışıyorsanız yağ oranı olarak %5'lere, %8'lere, %7'lere inmeye çalışıyorsanız çok büyük defisit yaptığınızda ortaya çıkan etkilerin aynısını yaşayacaksınız. Bu da aklınızda bulunsun. O yağ oranlarına inerseniz kilo alma riskiniz tekrardan yükselecek. Diyeti bozma riskiniz tekrardan yükselecek. Bunu da aklınızda bulundurun. Zaten amacınız bu soruyu soran bromun amacıyla aynıysa, yani estetik, güzel, seksi görünmekse %10, %15 yeterli olacaktır. %7'lere, %8'lere inmenizin bir manası yok. Yarışmaya katılmıyorsanız. %10, %15 hem sağlık olarak hem estetik olarak hem seksilik olarak istediğiniz sonucu verecek sizlere dostlar. Yani bu videodan ne çıkarıyoruz? Kilo verirken ne kadar yavaş kilo verirsek o kadar sürdürülebilir bir etki olacak. O kadar sürdürülebilir bir kilo verme süreci olacak. Ve bulunduğunuz kiloyu, verdiğiniz kiloyu koruyabileceksiniz. Bir daha geri almayacaksınız. Ne kadar hızlı kilo verirseniz o kadar hızlı geri alırsınız. Bir senede kilo veriyorsanız büyük ihtimalle kiloyu geri alma riskiniz çok düşük. 5 senede o kiloyu veriyorsanız kilo alma riskiniz çok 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 daha düşük. Ama 2 ayda veriyorsanız, 1 ayda veriyorsanız, bir haftada 10 kilo veriyorsanız o zaman sizler büyük ihtimalle %99.9 ihtimalle verdiğiniz kiloyu geri alacaksınız. Ne kadar yavaş o kadar iyi. Ne kadar hızlı o kadar kötü.
Bu konu burada bitiyor. Bro'mun sorusunu cevaplamış olduk, sorununu çözmüş olduk. Sorunun nerede olduğunu artık biliyorsun. Hızlı kilo vermekte olduğunu biliyorsun. Kiloyu tutamamakta değil, kiloyu vermekte. Kiloyu yavaş vereceksin. O zaman bu videoyu burada bitireceğim. Videoyu desteklemek için, kanalı desteklemek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın. Ben sizler için buradayım ve SİZLER SEÇİLMİŞ KİŞİLERSİNİZ.